Cildini dönem dönem çok kuru hisseden ve hangi ürünü kullanırsam kullanayım istediğim miktarda nemlenmiyor diyen kişilerle atopik dermatiti olan, sedefi olan, egzaması olan, hatta bu rahatsızlıklar nedeniyle sürekli kuruluk kaynaklı kaşınan, koşullar değiştikçe cildi kızaran kişilere aynı ürünü kullandırmak doğru değil. Nemsizlik problemi hisseden kişiler iyi içerikli bir nemlendirici ve cildin su tutma kapasitesini arttırabilecek özel serumlarla bu sorunu rahatlıkla çözebiliyorken cildinde sedef, egzama, atopik dermatit olan veya bu kuruluk kaynaklı yoğun kaşıntı yaşayan kişilere mutlaka anti-alerjik ürünler önermek gerekiyor. İSO'da bahsettiğim bu cilt sorunlarını yaşayan kişiler için özel bir seri var. Biz bu seriye mavi seri diyoruz. Azulen Care serisinin maviliği içerdiği azulenden kaynaklı. Azulen dediğimiz etken madde de papatyanın suyundan ve yağından elde edilen bir etken madde. Azulen Care serisi 7 tane farklı antialerjik bitki içeriyor ve bunun yanında 7 tane bitkinin de tohum yağlarını içeriyor. Aynı zamanda 7 tane farklı moleküler yapıda hyaluronik asit kullanılmış. Zaten serinin temelini papatyadan alınan azulen içeriyor. Mavi renkli bu seri cildinizdeki kızarıklığı hızlıca yatıştırıyor. Aynı zamanda mavi renginden dolayı da kızarıklık olan bölgelerin rengini nötrlüyor. Cildinizin en üst katmanında bir film tabakası oluşturarak hem çevresel koşullardan daha az zarar görmeyi sağlıyor hem de aynı zamanda sizi çok rahatsız eden bu kaşıntıyı yatıştırıyor. Azulen Care serisinin 3 tane ürünü var. Yağı, nemlendiricisi ve misti. Cildinizi temizledikten hemen sonra özellikle sorunlu bölgelere yağını masajla yediriyorsunuz. Böyle mavi renkte bir yağ. Yağın hemen arkasından bir 5 dakika yağın emilmesini bekledikten sonra nemlendiricisini tüm yüze uyguluyorsunuz. Eğer gün içinde de bu bakımı tazelemek isterim derseniz çantanıza taşıyabileceğiniz bir misti var. Bu misti cildinizi gergin hissettiğinizde, işte kızarıklıklar hissettiğinizde veya nemsiz hissettiğinizde cildinize püskürterek kullanabiliyorsunuz. Mist cilt tarafından çok hızlı emildiği için çok hızlı nemlendiriyor cildi ve pırıltılı da bir bitiş sağlıyor.